Şehirli alternatif skuterlar arasından çekip çıkardığım bir modelle birlikteyiz. Birincisi, neden bu motosikleti aldım? İkincisi, bize ne gibi artı ve eksileri var? Biraz bunlardan bahsetmek isteyeceğim. Yuki Duty yüz yirmi beş bugün Motorperest'te biz. Bu motosikleti seçmemin sebebinden bahsedeceğim size. Honda Dio yüz on ülkemizde binlerce satılmış bir model ve birebir aynısıyla bize hizmet veriyor. Tasarımı aynı, çizgiler aynı, tüm kontroller aynı, birçok şey aynı. Farklı olan bazı şeyler var. Aslında çok güzel şeyler de var, çok kötü şeyler de var. Bunları biraz ele alıp sizlere bunları anlatmak istiyorum. Günümüzde scooterların, yani Japon scooterların birçok benzeri var. Birçok kopyası var diyebilirim. Bu da onlardan biri. Yani karşımızda Honda Dio yüz on neyse birebir aynısını görebileceğinizi söyleyebilirim. Bu kadar benzerliği olan bir modelin farkları ne ve neden bunu tercih etmeliyiz? Biraz da bunlardan bahsedeyim. Birincisi, motosiklet çok daha ucuz. Yani, e, sıfır fiyatı şu an yetmiş bin bandında, e, ve alternatif alınabilecek mantıklı motosikletlerin arasında yer alıyor. İkincisi, bu motosikleti sıfır alıyorsanız koruma demiri yanında veriliyor. Top case bağlama çanta demiri yanında veriliyor. Çift kademeli elcik ısıtma yanında veriliyor. Aynı zamanda motosiklette kristal dijital bir ekran var. O da farklı olarak bizlere veriliyor. Ve bunun dışında on iki volt ve U S B çıkışıyla hizmet veriyor. Bunlar bir Honda Dio'ya yapmaya çalışırsak çok ciddi maliyetler. Koruma demiri, çanta demiri, işte elcik ısıtması, on iki volt vesaire. Bunlar ciddi ciddi bir maliyet oluşuyor aslında. Hem ucuza alıyorsunuz hem de bu aksesuarları almış oluyorsunuz. Yani motosiklet bunlarla gelirken aslında bir mesaj vermek istemiş. Profesyonel motorcular, kurye arkadaşlar ve şehir içi scooter kullanan arkadaşlar için birçok aksesuarı vermiş ve bizlere bunlara ihtiyaç olmadığını bu motosikletle tanıtmış. Ama bunları verirken elbette ki Honda'nın artılarından da bahsetmeden olmaz. Yani bu motosikletten bir Honda kalitesi de bekliyorsanız yanılacağınızı söyleyebilirim. Nerede? Birincisi, motosikletin granajları, renk kalitesi evet güzel, beğeniyorum. Ama granajlarının kendi kalitesini çok beğenmedim.
İkincisi, motosikletin granajlarında ayrıklar var hafif. Bunlar yani sıfır bir motosiklet bin beş yüz kilometrede servisin montajıyla alakalı da olabilir. Bunu çok beğenmediğimi söyleyebilirim. Elbette ki bir Honda'da bu gibi hataları görmememiz, yani görmüyor oluşumuz çok doğal ama bunlarda bu gibi eksiklikler var. Üçüncüsü, motosiklette elcik ısıtma var dedik. Bu elcik ısıtma var ama nasıl var? Motosikletin elcik ısıtması çift kademeli çok güzel çalışıyor. Hatta yaz ayında elleyemiyorsunuz bile. E, ama elciklerin kalitesi bu elcik ısıtma sebebiyle çok kötü. Yani e, sert tarafta kalıyor kauçukları ve böyle gıcır gucur sesler geliyor elde. Bunu çok sevemediğimi söyleyebilirim. Ayrıca motosikletin sıfır aldık e, kardeşime ve aldığımız günden bu yana gidonunda bir sertlik var. Bu sertliği de servise götürdüğümüzde bir yağladılar, geçeceğini söylediler. Çok da binemedik açıkçası ama hala devam ettiğini söyleyebilirim bugün çekim için geldiğimde. En büyük fark Honda Dio ile. Honda Dio yüz on C C bir blokla hizmet verirken Yuki Duty bize yüz yirmi beş C C bir blokla hizmet veriyor. Ve bu yüz yirmi beş C C'yi torkla çok hissedebiliyoruz açıkçası. Son hız fabrika verilerinde seksen beş kilometre gösterse de yüz onun üstüne çıktığını söyleyebilirim.
Düz yol. Bakalım ne yapabiliyorsun. Çık lan. yüz üç yaptık arkadaşlar. Şu an doksan sekiz ve titreşimsiz gidiyorum. Hatta yüzle. yüz yirmi beşlik için iyi değil mi? Yuki Duty yüz yirmi beş.
doksan ve yüz arasında ise oldukça konforlu ve titreşimsiz bir seyahat elde etme imkanımız oluyor. Titreşim demişken motosiklet e, sabit beklerken, yani rolantide hafif kafasında böyle bir titreşim, aynalarında titreşim hissediliyor ama giderken kesinlikle titreşim yok. Bir gürültü, trim sesi yok. Sessiz sedasız bir Japon edasıyla gittiğini söyleyebilirim.
Ee, Çinlileri tanıtmaya devam edeceğiz. Çünkü yüzlerce Çinli ve hayatımızdaki her şeyde olduğu gibi motosiklette de Çinlilerin böyle lider olma savaşı verdiğini görüyoruz. E, o yüzden bu motosikleti bir Çinli olarak tanıtmak istemiyorum. E, çünkü aralarında seviyeler var. A e, kalitesi, B kalitesi derken Yuki Duty e, güzel bir kalitede olduğunu söyleyebilirim. Alternatif tercihlerin arasında e, T V C'nin Jupiter e, modeli var. E, işte dediğim gibi e, Çinlilerde yüz yirmi beş C C'ler var. Jupiter modeli genç arkadaşlar için biraz daha böyle cenaze arabası e, şeklinde, e, daha geniş, böyle oturumu vesaire evet konforlu ama e, bu onun da videosu değil, çok eleştirmek de istemiyorum ama görüntüsü gence hitap etmiyor. Ama tıpkı Honda Dio'da olduğu gibi Duty'de de alternatifler arasında gençlere hitap eden oturuşu güzel, keyifli bir motosiklet hizmet veriyor. Gelelim motosikletin tanıtımının, e, tasarımının dışında özelliklerine. Kristal dijital bir ekran var olduğunu söyledim. Altta benzin göstergesi yer alıyor. Benzin göstergesi demişken motosiklet çok az yakıyor arkadaşlar. Düzgün sürüşlerde motosikletin bir buçuk iki litrelere düştüğünü söyleyebilirim. Bu kadar az yakıyor. Hemen üstünde toplam kilometre gösteriyor. bin altı yüz kilometrede çoğunluğunu ben yaptım. Hemen üstünde kilometre, yaptığımız kilometre ve devir saati yine dijital olarak gösteriyor. Herhangi bir trip A, trip B yok motosiklette. Solda uzun kısa farları, e, kornası, sinyali, çalıştırma, e, enjektör switch'i ve çalıştırma butonu. Motosiklet tam enjeksiyonlu Euro beş e, emisyon ölçümlerine göre bize hizmet veriyor. Ve motosikletin e, far ve stopları, ledle, e, sinyalleri demişken led olduğundan da bahsetmek istiyorum. Dio'dan bir farkı da o. Led far ve gündüz ledleri e, beyaz ve xenon şeklinde geliyor. Bunlar da halojen bir fara göre çok çok e, farklı ve güzel gösterdiğini söyleyebilirim. Yine arkada motosiklette halojen farlar hizmet veriyor. Şimdi motosikletin bunların dışında şundan da bahsedeyim. Orta sehpası var, yan ayaklığı var. Yan ayaklığını açtığımızda motosiklet çalışmıyor. Çalışıyorsa da güven amaçlı Euro beş emisyon, e, Euro beş standartlarına uyması açısından sönüyor motosiklet. Böyle bir artısı var. Yine sol tarafta bir cebi var. Dio'da olduğu gibi. O cep bu motosiklette de var. Sağda ise kontak çalıştırma ve sele açma tuşu var. Seleyi açtığımızda depoya burada ulaşıyoruz. Ve burada elde kalan bir depo kapağı var. O kötü. Bir kask sığan bir bagajı da yer alıyor. Ve yine motosikletin Dio gibi lastik ebatları normal skuterlara göre daha büyük. Ve bu çok avantaj sağlıyor yolda. Ee, nitekim kıvrımlarda Ve o acil ihtiyaç duyduğumuz viraj dönüşlerinde güven verdiğini söyleyebilirim. Birçok motorlar, birçok scooterla çok daha ciddi tehlike olabilecekken yüksek tekerli, büyük tekerli işte P C X'lerde, baktığımızda N MAX'lerde, yine Dio'larda ve buna benzer motorlarda olduğu gibi bunda da büyük oluşu bize artı sağlıyor ve güven veriyor. Önde tek disk, çift kaliper bir frenimiz var. Arkada ise kampana frenimiz var. Frenleme konusuna gelirsek şundan bahsetmezsem olmaz. Motosiklette bir kombine fren sistemi var. Kombine fren sistemi güzel çalışıyor. İki sefer değil, tek seferde bassak iki taraftan frenliyor. Bu gayet başarılı. Ama bir e, A B S, A B S sistemi yok motosiklette. Ve bu da scooterlarda benim için e, kırmızı çizgi diyebilirim. Zaten scooterlar bana çok güven vermiyorken e, genellikle bunda öne bir çocuk koymak için kullanıyoruz bu boşluğu. Arkada da mutlaka bir artçımız genellikle oluyor. Ve bir A B S'nin aslında o kadar e, ihtiyacımız olduğunu hissedebiliyorsunuz ki acil durumlarda, ani durumlarda. Umarım hiç yaşamazsınız ama bunu bir kere yaşıyorsunuz ve o zaman da ihtiyacınızın ne kadar olduğunu hissediyorsunuz. Ya var ya yok. Varsa yaşıyorsunuz, yoksa minimal bir yerleriniz çiziliyor. Bunda da A B S eksik diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında Yuki Duty e, yakıtıyla, gidişiyle benim şehir içinde keyif aldığım bir motosiklet. Eğer alacaksanız mutlaka eldiven kullanın veya elcikleri değiştirmeye gidin. Çünkü bu sesten ve bu sert kauçuktan rahatsız oluyor. Motosikletin görsel, biraz görünüşünden de bahsedeyim, arkasını nasıl gösterdiğinden. Kesinlikle güzel ayarlanırsa omuzlarınızla ve dirseğinizle hiçbir bağlantınız olmadan arkayı çok rahat görebiliyorsunuz. O noktada bir sıkıntımız yok ve motosikleti indirdiğimizde ben bir yetmiş altı boyundayım. Hemen hemen e, topuklarıma kadar ayaklarım yere değiyor. O noktada da bir sıkıntım yok. Asıl güzel yanı da şu. Oturduğumda burada çok ciddi bir pay kalıyor. bir doksan boyuna kadar da bu motosikleti sürebileceğinizi düşünüyorum. Frenlemelerden bahsettik az önce. Motosikletin hemen kontrol panelinde ön fren kısmında bir de el freni tetiği var. O tetiğin de çok doğru çalıştığını söyleyemem. Yani denemedim hiç. Ama burada böyle bir aksesuarı ve böyle bir özelliği de var.
Renk kalitesi çok güzel ama grenaj kalitesi o kadar değil. Plastiği biraz dandik. Frenlerini çok sevmedim. Ee, sert kısımda kalıyor. Durduruyor aslında, hani aracı baz alalım. Araçta duruyorum. Onda bir sıkıntı yok ama genel olarak e, bir A B S destekli olabilirdi. Şöyle hatırlayamadım ama Ön disk fren, arka kampana. Göstergeye baktığımızda kristal ekran bir gösterge var. Ve bu kristal ekran göstergede ortada kilometre sayacı. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş düşmeler oluyor kilometre sayacında. Üstte devir saati, altta benzin göstergesi, toplam kilometre görünüyor. E, biz scooter'da istediğimiz her şey var. Kuryeleri düşünerek dediğim gibi bir çift kademeli elcik ısıtma koymuşlar. Göstergesi şurada, şey, pan, kontrol paneli. Ve gerçekten ısıtıyor eli. Uzun kısa far şurada. Kornası Dio ile aynı zaten. Şurada aç kapa switch'i ve çalıştır switch'i var. S L altı açma yeri vesaire var kontakta. Ee, böyle bir makineyle birlikteyiz. Şehir içinde alternatif A noktası ve B noktası arası seyahatimizi en mantıklı hale getirecek motosiklet. Şimdi niye bu motosikleti anlatıyorum ondan da bahsedeyim. Şu an yüz yirmi beş C C'lerde eğer Japon bir makine alamıyorsanız Touch e, Hintlilerde, yani T V C çok ciddi satıyor. Bir tane daha geçiyor. Kurye arkadaşlar falan gerçekten çok beğeniyorlar. Ee, benim daha önce alternatif motorlarımın arasında bir Yuki vardı. Ee, seksen C C bir Yuki'ydi ama çok ciğerli, çok güzel, çok konforlu ve çok sessizdi. Çok beğendim. Ee, onu baz alarak bu Yuki'yi de incelemek istedim. Ee, evet, bunda da o Yuki kalitesi var. Çinlilerin arasında böyle farklı markaların e, kaliteleri A kalite, B kalite olabiliyor tabi. Ve bazı lokasyonlarda bazı markalar çok tutuluyor. Mesela Mersin'de Yuki manyağı çok fazladır. Yani her yerde görebilirsiniz Yuki'yi seveni. Ve sevdikleri kadar da var. Ee, ben de beğeniyorum açıkçası. Rodaj bakımını yaptırdık motosikletin. E, motosikletin kafasında bir sertlik var. Yani sıfır olmasından kaynaklı da olabilir. E, kontrolleri bir tık sert. Bakımda onu düzelttiler ve e, oldukça kıvrak. Büyük lastik olmasının avantajları e, çok rahat ivmelenebiliyor, e, kıvrılabiliyorum. Lastik kalitesi e, tabii e, plastik marka ama e, ufak lastik ebatlarına göre çok daha iyi. Onu söyleyebilirim size. E, çok düşük yakıyor. İnanılmaz düşük yakıyor. Yani yavaş gittiğinizde e, iki litreler, bir buçuk litreleri, bir buçuk litreleri falan yakıyor yani. Öyle daha baktığım kadarıyla bin kilometre hemen hemen yaptık. Hepsini de ben yapmadım.
Çok az yakıyor. Ee, baktığın zaman ben Honda kalitesi, Honda'yı severim bu arada. Ee, elbette ki çok çok ciddi farkları var kalitesel olarak ama e, bütçeniz sınırlıysa ve çıkamıyorsanız birebir aynı Dio'nun yüz yirmi beş C C'liğini alabiliyorsunuz ve bu da e, sizi gerçekten mutlu eden bir makine oluyor. Şehir içinde kesinlikle ihtiyacınızı karşılar. yüz yirmi beş C C ile yakın il ve ilçelere gitmenizi de mümkün kılıyor tabii. Dışarıdan da göstereyim size. Tabii orta ayakla alınca motosiklet yine sönüyor. Sensörü var. O yüzden şurayı alıp farlarını da, far tasarımını da göstereceğim. Şöyle baktığımızda gündüz ledi var altlarda. Yukarıda led xenon. Arka halojen bir far. Dio ile birebir aynı diyebilirim. Şuradan da bakın tasarımına. Böyle güzel bir B motoru, yani B motorunuz olabilir.
Honda Dio ile amortisörleri de aynı. Önde iki boru amortisörü var. Arkada ise tek yay amortisörü var. Amortisörün kullanışından bahsedecek olursam şehir içinde ne çok sert tarafta ne çok yumuşak tarafta. Yani böyle vuruntuları çok hissetmiyorsunuz ama çok yumuşak tarafta da kalmıyor. Bence gayet başarılı. E, lastik kombinasyonu biraz düzgün olursa bu motosikletle çok güzel kıvrılabilirsiniz. Şehir içini çok keyifli hale getirebilirsiniz. Yuki Duty yüz yirmi beş bugün Motorperest'te sizlerleydi. Sorularınız için aşağı yorum yaparsanız cevaplayacağım. Beğenip abone olmayı unutmayın. Motorperest'te kalın, hoşça kalın. Nasıl?